Bizim şu anki rolümüz maşa. Taşeron değil arkadaşlar. Taşeron, taşeronun bir onuru vardır. Taşeron bir iş yapar, birinden alır bir büyüğünden, küçük bir işini yapar. Türkiye maşa gibi şu an kullanılıyor. Kimin tarafından kullanılıyor? iki bin sekiz krizinin patlak verdiği A B D tarafından, sonra İngiltere tarafından, sonra biliyorsunuz Avrupa. Şimdi size soruyorum. Daha iki gün önce Güneyde, ben de burada artık bağışlayın beni, ben Kıbrıs'ta tanımlarken Güney-Kuzey diyeceğim. Ben bir gün inanıyorum ki Kıbrıs'ta halkların kardeşliği, Kıbrıs'ın bağımsızlığı ve özgürlüğü, kendi kaderini tayin hakkı gerçek anlamda kazanacaktır. Buna inanıyorum ben. Şimdi Hristofyas'ın açıklamasını dinlediniz değil mi? Ülke iflasın eşiğinde. Avrupa Birliği üyesi. Hani belki o proje paraları olmazsa belki çoktan iflas edecekti. E Kıbrıs'ta, burada da yapılan oylamada Avrupa Birliği ile ilgili büyük bir merak vardı değil mi? Talep vardı, ilgi de vardı. Hatta çıktı da referanduma. Yani şunu anlatmak istiyorum. Türkiye'de ne olursa burada olur arkadaşlar. Yunanistan'da ne olursa güneyde olur. Türkiye'de ne olursa Ankara'da, kuzeyde o olur. Yunanistan'da, Atina'da ne olursa güneyde olur arkadaşlar. Bunu yazın bir kenara. Çünkü